Amerika Birleşik Devletleri'nin girişimi neticesinde yirmi bir Kasım bin dokuz yüz doksan beşte dönemin Bosna-Hersek, Yugoslavya Federal Cumhuriyeti ve Hırvatistan Cumhurbaşkanları yani Aliya İzzetbegoviç, Slobodan Milošević ve Franjo Tudjman arasında Dayton Barış Antlaşması parafe edildi. Bu aynı zamanda Bosna Savaşı'nın da sonu oldu. Kuşkusuz Dayton Barış Antlaşması'nın Bosna açısından önemi büyüktü. Çünkü Bosna-Hersek, uluslararası alanda tanınmış sınırları ve toprak bütünlüğüyle bağımsız bir devlet olarak ayakta kalmayı başarmıştı. Ancak Bosna artık normal bir devlet sayılmazdı. Çünkü savaş yılları geride Boşnakların, Bosnalı Sırpların ve Bosnalı Hırvatların ayrı ayrı kontrollerinde ve etnik açıdan homojen olan bölgeler bırakmıştı. Dayton Barış Antlaşması ise böyle bir etnik bölünmüşlüğü yasallaştırdığı için ülkenin toprak bütünlüğüne ve bağımsızlığına ciddi ve sürekli bir tehdidi beraberinde getirmiştir.
Dayton jeste devedeset pete godine u decembru zaustavio agresiju na Bosnu i Hercegovinu, ali Dayton nije našao baze za izgradnju države.
Dayton Barış Antlaşması Aralık bin dokuz yüz doksan beşte Bosna Hersek'e yönelik saldırıyı durdurdu. Bosna'nın yeniden bir devlet olarak inşa edilmesini sağlayamadı.
Bosna Hersek'in iki birimi Bosna ve Hersek Federasyonu ile Sırp Cumhuriyeti, kendilerine has siyasi kurumlarıyla, ordularıyla, polisleriyle, yargı mekanizmalarıyla, eğitim sistemleriyle, medyalarıyla ve bağımsız devletlere özgü diğer kurumlarıyla adeta aynı devlet içinde iki küçük devlet haline geldi. Diğer taraftan Bosna ve Hersek Federasyonu on kantona bölündü ve Hırvatların kontrolündeki kantonlarda yasal olmasa bile Hırvatlar neredeyse bağımsız bir yönetim oluşturdu. Bütün bunların dışında bir de özel statüye sahip yaklaşık seksen bin nüfuslu Brçko bölgesi var. Karma nüfusa sahip Brçko herhangi bir birime bağlı değil ve Mart iki binden beri özerk hükümete, özerk yürütme ve yargı gibi organlara, ayrıca özerk polis teşkilatına sahip. Neticede savaş sonrası Bosna'nın manzarası, dış sınırları ortak ancak iç sınırları açısından resmi olarak ikiye, gayri resmi olaraksa üçe bölünmüş bir devleti andırıyor. Uluslararası topluluğun yüksek temsilciliği, Bosna'daki barışın korunması, etnik gerginliğin hafifletilmesi, ülke çapında hareket özgürlüğünün sağlanması, mültecilerin bir kısmının geri dönmesi, gayrimenkullerin sahiplerine geri verilmesi gibi konularda önemli adımlar attı. Barış'ın on birinci yılında ise Bosna Hersek'in ortak ordusu, istihbaratı ve gümrük gibi ortak kurumları var. Bunun yanında ülke çapında kurucu unsurlar, Boşnaklar, Bosnalı Sırplar ve Bosnalı Hırvatlardır. Ancak yine de Bosna Hersek yapılan tüm düzenlemelere rağmen tam olarak bir devletin fonksiyonlarına ve egemenliğine henüz sahip olamadı.
Imate ustavne nedovršenosti koje još uvijek nisu državi dale ovlasti koje svaka država mora da ima.
Her devletin sahip olması gereken yetkilerini eksik bırakan anayasal kusurlarımız var.
Vi ne možete voditi socijalnu politiku na nivou države.
Mevcut durum sosyal politikaların, eğitimin, makroekonomik politikaların devlet çapında yürütülmesine müsaade etmiyor.
Vi nemate obrazovanje na nivou države. Vi nemate e, makroekonomsku politiku na nivou države.
Devlet düzeyindeki mecliste bir düzine tıkanıklık var ve bu yüzden daha köklü reform kararları alınamıyor.
Savaş sonrası dönemde yeterince bütünleşilmemiş olması dışında Bosna-Hersek vatandaşlarının bir sorunu daha var. O da yaşananlar nasıl unutulacak ve tekrar bir arada nasıl yaşanacak?
Kako se nositi sa, sa tim zlom koje je čovjek učinio čovjeku?
Bosna'da insanın insana yaptığı kötülüklerle ne yapacağımızı, bu kötülükleri nasıl unutacağımızı bilmiyoruz.
To je, ne, to je nešto što mi ne želimo da imamo, da bude, ali je ono bilo.
Bu büyük bir sorundur. Biz bu kötülüklerin hiç olmamasını isterdik ama olanlar oldu.
I to je veliki problem.
Bugün Boşnaklar, Bosnalı Sırplar ve Bosnalı Hırvatlar aynı devlet çatısı altında yaşamaya devam ediyor. Ancak genel bir değerlendirme yapmak gerekirse, bu insanlar artık bir arada değil, sadece yan yana yaşıyor. Bosna topraklarının yüzde kırk dokuzuna karşılık gelen Sırp Cumhuriyeti adeta devlet içinde ayrı bir devlet. Bir başka ifadeyle etnik temizlik politikalarıyla oluşturulmuş olmasına rağmen Sırp Cumhuriyeti Bosna'nın vazgeçilmez bir gerçeği haline geldi. Ve orada yaşayan Sırplar Saraybosna'dan çok Belgrad'ı kendi başkentleri olarak kabul ediyor. Bosna'nın diğer yüzde elli birlik kısmı neredeyse yarı yarıya Boşnaklarla Bosnalı Hırvatlar arasında bölüştürülmüş durumda. Savaş öncesi yıllarda sekiz yüz bin civarında olan Bosna'daki Hırvat sayısı günümüzde dört yüz bine geriledi. Bu dört yüz bin içinden bir kısmı Bosna-Hersek Devleti içinde kendini yeterince ifade edemediğini düşünerek ana ülkeleri Hırvatistan'a göç etmeye çalışıyor. Bosna'dan ayrılmayı düşünmeyen Hırvatlarsa kontrol ettikleri bölgelerde kendilerine özgü devlet içinde devlet kurma hayaliyle yaşıyor. Nitekim Bosna Hersek'in Hırvat bölgelerinde bin dokuz yüz doksanların başlarında ayrılıkçı Hırvatların ilan ettiği sözde Hersek Bosna Devleti'nin bayraklarının hala dalgalanmakta olduğunu görmek mümkün.
Bütün bu manzara içinde Bosna Hersek'in yaklaşık yüzde yirmi dörtlük toprak parçasına sıkıştırılan Boşnaklar endişeli. Boşnak politikacılar arasındaki kavga ve bölünmelerse Boşnakların içindeki gelecek endişesini körüklüyor, kafalarını daha çok karıştırıyor. Komşu ülkelere gelince, Dayton üçlüsü olarak adlandırılan Bosna-Hersek, Sırbistan ve Hırvatistan'la aralarındaki ilişkilerin normalleştiği ortada.
Nema više zvaničnih aspiracija na teritoriji Bosne i Hercegovine.
Komşu ülkelerin Bosna-Hersek toprakları üzerinde artık gözü yok.
Naši susjedi priznaju Bosnu i Hercegovinu kao što mi njih priznajemo.
Komşular ülkemizi tanıdığı gibi biz de onları tanıyoruz.
Günümüzde devlet olarak Bosna Hersek'in varlığı tartışılmaz.
Danas Bosna i Hercegovina je neupitna kao država. Više nema ozbiljnih političkih snaga ni unutar, niti van Bosne i Hercegovine koji mogu dovesti u pitanje njezin teritorijalni integritet i suverenitet.
Bugün yurt içinde olduğu gibi yurt dışında da Bosna Hersek'in toprak bütünlüğünü ve egemenliğini tehlike altına sokabilecek ciddi siyasi güçler bulunmuyor.
Bazı politikacılar iyimser veya en azından ülkelerinin geleceği hakkında olumlu düşünmek istiyor. Ancak bir Ekim iki bin altıdaki genel seçimler arifesinde Sırp Cumhuriyeti'nde yaşananlar Bosna'nın geleceği hakkında yine bir takım soru işaretlerini gündeme taşıdı. Karadağ'ın yirmi bir Mayıs iki bin altıdaki bağımsızlık halk oylamasından esinlenmiş gibi gözüken Sırp Cumhuriyeti Başbakanı Milorad Dodik, kendilerine de bağımsızlık halk oylaması hakkının tanınmasını talep etti. Dodik'in görünürde Karadağ'ın bağımsızlığına tepki olarak yaptığı bu açıklamanın altında aslında Kosova sorunu yatıyor. Belgrad'ın da desteğiyle Bosnalı Sırplar, Kosova bağımsız olursa Sırp Cumhuriyeti de bağımsız olur kartını oynuyor.
Dış politika alanında Belgrad'ın iç işlerimize karışıyor olması sorunu var.
Međutim, ima pitanje miješanja od strane režima u Beogradu e, unutrašnje stvari Bosne i Hercegovine, jer često dovode pitanje Kosova i pitanje dijela Bosne i Hercegovine dovode u vezu.
Belgrad sık sık Kosova sorunuyla Bosna Hersek'in bir parçası arasında paralellikler kuruyor.
Dakle, to je direktno miješanje unutrašnje stvari Bosne i Hercegovine na ovim prostorima je najbolje ako se možemo držati principa nemiješanja u stvari drugih zemalja.
Buysa doğrudan doğruya Bosna Hersek'in iç işlerine karışmak demektir. Bu coğrafyada en iyisi iç işlerine karışmama ilkesine uymaktır.
Bosnalı Sırpların ayrılıkçı sloganları ve milliyetçi kışkırtmaları, Boşnak ve Bosnalı Hırvatlardaki milliyetçilik dozunun da tırmanışa geçmesine neden oluyor. bir Ekim iki bin altıda yapılan genel seçimler, milliyetçi söylem olmadan Bosna'da yeterince oyun alınamayacağını gösterdi.
Çok ulusluluk Bosna Hersek'in özünde yattığı için bütün siyasi partiler çok uluslu partilere dönüştürülmediği sürece bu ülkede bölünmüşlükleri üreten bir siyasi sisteme sahip olacağız.
Dokle god se ne naloži da sve političke partije moraju biti multietničke, jer je multietničnost suština Bosne i Hercegovine, mi ćemo imati politički sistem koji generira podjele.
Peki bunca olumsuzluk içinde Bosna nereye gidiyor?
Sigurno da će u nekom vremenu koje je pred nama još uvijek postojati velike jake snage koje će zemlju nazad, koje će ovu zemlju e, ka daljoj nestabilnosti, ka zadržavanju statusa quo, pa čak i ka nekim novim planovima o podjeli Bosne i Hercegovine.
Önümüzdeki dönemde Bosna'nın gerilemesine ve daha fazla istikrarsızlığa sürüklenmesine yol açan güçlü akımlar olacak. Bunlar ülkedeki mevcut durumu korumaya çalışacağı gibi Bosna-Hersek'in bölünmesiyle ilgili yeni planlarla da ortaya çıkacak. Ancak bu politikalar başarısız olacak.
To su politike koje su osuđene na propast.
Bosna Hersek'i artık hiç kimse bölemez.
Bosnu i Hercegovinu niko više neće moći podijeliti.
Dünya böyle bir şeye asla izin vermez.
Svijet to neće dozvoliti.
Bosnalıların büyük bir çoğunluğu ülkelerinin geleceğini Avrupa Birliği üyeliği içinde görüyor. Ancak Bosna-Hersek Devleti karmaşık idari yapısından dolayı gerekli reformları yerine getirmekte zorlanıyor. Bu yüzden Bosna Hersek'in Avrupa Birliği'ne dahil edilmesi için Batılı Avrupa ülkelerinden bu konuda siyasi bir karar gerekecek. Ancak ne olursa olsun Bosna, tarihin kendisine karşı olan bütün acımasızlığına rağmen varlığını ve değerlerini sürdürmeye devam edecek.